Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed. Kıymetli Hazirunu ve izleyicilerimizi muhabbetle selamlıyorum. Doktora ve İlim Serüvenim başlıklı serimizin sekizinci videosunda yeniden buluştuk. yedi videodur hocalarımızın doktora serüvenlerini, ilim tecrübelerinden istifade etmeye çalıştık. Bu bölümde de Erkam hocamla beraber, Erkam Görücüoğlu hocamızla beraber bu programı icra edeceğiz. Onun doktora ve yüksek lisans serüvenini dinleyeceğiz. E, hocam bizim klasik sorumuz Erkam Görücüoğlu kimdir? Onu ilme sevk eden amiller, kişiler kimlerdir, nelerdir? E, onun serüveni nedir?
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bir klasik ifademizle başlamak isterim aslında. Ebde'u bilhamdi musalliyen ala Muhammedin hayır nebiyyin ursila diyerek başlamış olayım. Bizim e, Beykuniye'nin ilk satırı. Aslında benim ilim hayatımın tamamına yakın İstanbul'da geçti. İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz doksan bir Kasım doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimini Pendik Kartal bölgesinde. Sonra e, üniversiteyi İstanbul İlahiyat Üniversitesi'nde tamamladım. Yüksek lisans ve doktorayı da yine peş peşe e, Marmara Üniversitesi'nde elhamdülillah tamamlamak nasip oldu. Bu eğitim hayatının tamamı İstanbul'da geçtiği için elhamdülillah biz burada pek çok hocadan e, nasiplenme, istifade etme fırsatı yakalamış olduk. Yaklaşık iki buçuk sene, iki, iki buçuk sene kadar Üsküdar'da, dört, dört buçuk sene kadar da, dört sene aşağı yukarıda Fatih'te oturdum ben öğrencilik dönemlerimde. Tabii bu bölgelerde oturunca ister istemez e, pek çok halkaya, pek çok derse de ortak olma imkanınız oluyor. E, İstanbul'da bu büyük bir nimet aslında. Biz de bunu biraz elhamdülillah nasiplendik bu konuda. Özellikle ilahiyat döneminde aslında ikinci soruya da biraz geçiş olur bu. İlahiyat döneminde henüz başlarken pek çok hocanın dersine katılıyorduk tabii. Ben ikinci öğretimdeydim ilahiyatta. Ama pek çok hocadan izin alıp, müsaade isteyip birinci öğretimdeki derslerine de girmeye çalışıyordum. İşte ikinci öğretimde Hüseyin Hoca'nın dersi vardı. Birinci öğretimde Bekir Hoca'nın dersi vardı. Farklı hocalar olduğu zaman gidiyordum, o derste dinliyordum. Benim için çok istifadeli oluyordu. Yani zamanı iyi değerlendirmeye çalışıyordum aslında bir nevi. Benim aslında ilahiyata gelmem de bir adım geri gitmiş olayım. İşte katsayı falan problemi vardı bizim zamanımızda biliyorsunuz ama beni çok etkilemedi o. Çünkü ben zaten ilahiyat okumak istiyordum. İlahiyata gitmek istediğim için bir problem yaşamadım elhamdülillah. Beni de buraya aslında biraz babam yönlendirdi. Benim babam da bir yurt dışı macerası vardır. Belli bir dönem Suriye'de okudu kendisi gençlik dönemlerinde. O tabii bizi ilme yönlendirdi. Hep böyle okuyan eden bir ailenin içinde büyümek nasip oldu bana. Benim şimdiki kütüphanem ki hatırı sayılır bir kütüphanem vardır. Ben babamın kütüphanesinde daha yeni yetişmiş durumda aşağı yukarı. Öyle devamlı ben babamı ne zaman evde görsem okur eder, işte nasihat eder, sohbet eder. Böyle, böyle bir benim için bu Allah'ın bir lütfuydu yani elhamdülillah. O beni işte hadis ilmine yönlendirdi kendisi. İlk nüvesi buradan oldu aslında. Sonra üniversiteye geçiş süreci ve o süreçte kendisi Allah razı olsun yine beni çok destekledi. Hakkı ödenmez bu konuda asla. Üniversitede de e, ikinci soruyla bağlantı olarak yine en çok beni hadis ilmine teşvik eden e, Bekir Hoca'ydı. Allah razı olsun kendisinden. Derslerde devamlı öğrencinin nabzını tutardı Bekir Hoca. Yani bilirsiniz arkadaşlar, çoğunuz da ders almışsınız hocadan. Böyle öğrenciyi kontrol ederdi. Nasıl, iyi mi, devam ediyor mu ders veya problem yaşıyor mu tarzında. Bu anlamda çok istifade ettik kendisinden. Ee, Bitirme ödevleri olurdu. Şimdi bitirme tezine mi dönüştü hocam? Böyle bir şey oldu galiba üniversitelerde. Bekir Hoca e, kendisi teklif etmişti. Sen e, gel benimle bitirme ödevini yap. İşte beraber hazırlayalım şeklinde. Ben de o yönde Bekir Hoca'nın peşine takılmış oldum üniversite dönemlerinde aslında bir nevi. O süreçte üniversite devam ederken bir öğrencimiz vardı bizim kendi arkadaşlarımızla beraber tuttuğumuz kaldığımız. Orada Suriye'den Türkiye'ye gelen pek çok hocadan ders alma imkanı oldu bizim için. Bu Suriye'de Araksusi hocalar vardır. Onların medresesinin büyük uleması Türkiye'ye göçmüştü o dönemde. Onlar Türkiye'de Fatih'te özellikle pek çok yerde ders verdiler. Elhamdülillah bize de aşağı yukarı üç sene, üç buçuk sene boyunca geldiler, ders verdiler sağ olsunlar. Benim hadis e, kitabetine veya işte hadis e, külliyatına dair pek çok icazetim hep şeydendir yani. Araksusi yoluyladır. Muhammed Bereket Üstad vardı. Ondan pek çok icazetimizi almış olduk. Çok güzel bir veriydi yani bu bizim için. Yani şimdi geri dönüp hani bazı şeylere öykünür ya insan. Benim için mesela o günler çok hoştu. Keşke diyorum tekrar mesela o tarzda böyle derslerimiz bu şekilde devam etse. Çok kıymetli zamanlardı bizim için. Öğrencilik zamanlarında böyle dolu geçirince elhamdülillah ki hala dönsek başka şeyler de yapmak isteriz yani hepimiz. Süreç bu şekilde ilerledi bizim için. Hadis ilmine biraz daha meyletmiş olduk bir nevi. Bekir Hoca'nın dışarıdaki dersleri bizi bu konuda çok etkiledi. Hoca çağırıyordu derslerine, gidiyorduk elhamdülillah. Güzel dersler sağlıyordu bize. Hadis tarihi, hadis usulü açısından. Yanlış hatırlamıyorsam Üsküdar'da Diyanet'in bir yeri vardı İSEM'e yakın. Orada Hoca Tahanevi'nin usulünü okutuyordu. Bir de kendi dersleri vardı hocanın. Onlara da katılıyorduk. Hadis konusunda Bekir Hoca benim için lisansta çok büyük bir değerdi ve yani şu anda da öyle tabii. Yetişmem hususunda çok büyük katkı sağladı, Allah razı olsun. O süreçte tabii diğer hocalarımızdan da çok istifade ettik ama ben en çok e, fakültede Bekir Hoca'dan istifade etmiş oldum açıkçası. Yine e, Suriye'den eğitimini gören ve Türkiye'ye gelip Türkiye'de üniversitelere yerleşen e, Süleyman Kaplan Hoca vardı. Yakın zamanda emekli oldu bildiğim kadarıyla. O da mesela bize e, epey ders verdi sağ olsun. Onun da hakkını ödeyemeyiz. İlahiyat dönemlerinde ondan da çok istifade ettik. Üniversite döneminde bu iki hoca özellikle hadis ilminde baktığımız zaman Bekir Hoca'nın elhamdülillah bize çok katkısı oldu. İleriye dönük bizi çok yönlendirdi yani, Allah razı olsun. İlahiyat dönemi aşağı yukarı böyle geçti hocam. Bilmiyorum sonra tam cevap vermiş olduk mu ama.
Allah razı olsun hocam. Yani aslında ikinci sorunun da cevabını büyük oranda almış olduk.
Evet, eyvallah.
İkinci soruya şöyle bir ekleme yapsam hocam. Hadis ilmine ünsiyet kesbetmenizde hocalar sadece etkili oldu yoksa haricen mesela şu açıdan yakın buluyorum kendimi diyebileceğiniz var mı?
Hı hı. Evet. Ee, bizim aslında bu ünsiyetin ilk nüveleri bence İmam Hatip Lisesi'nde oluştu benim için. Bizim o dönemde Mehmet Akif Ersoy İmam Hatip Lisesi mezunuyum ben Kartal'da. Ee, hadis yarışmaları falan olurdu. Okulun nabzını tutardı onlar. Çok güçlü katılımlar olurdu. Ve oralarda işte hadisler ezberlenirdi. Katılımlar sağlanırdı. Hadis hocamız e, rahmetli oldu. Erol Hoca, onu da almış olayım. O da mesela bize hadisi sevdirdi yani. Hadis dersini sevdirdi. Sonra yine ilerleyen süreçte mesela ailemin, e, babamın özellikle beni hadis ilminde derinleşmemi tavsiye etmesi benim için ünsiyet kurmamda çok büyük bir kolaylık oldu. Bir de hepsinden öte ve hepsinden güçlü bir seçenek. Yani hadis ilmiyle iştigal olduğun zaman sanki böyle peygamberin nefesini hissediyormuş gibi oluyorsun. Peygamber hep arkanda, hep içinde, hep seninle İşte böyle bir hadis okuyorsun, sanki peygamber sana bir şey söylüyormuş gibi hissediyorsun. Yani bu açılardan bakıldığında e, hadis ilmi beni biraz cezbetti. Bir ara üniversitede açık konuşmak lazım fıkha meylettiğim bir dönem oldu. İşte o dönemden de e, Bekir Hoca beni çıkartmış oldu bir nevi aslında. O davet edince onun peşine takılmak durumunda <laughs> kaldım. E, o şekilde <laughs> o, orada da <laughs> öyle kaldık yani elhamdülillah.
Sonra doğru yolda buldum hocam yani.
Şikayetçi değiliz, gayet memnunuz Allah'a şükür.
Allah razı olsun hocam. Hocalarımın ekleyeceği soru yoksa doktora serüvenine dair sorulara geçiyoruz. Hocam doktora konunuzu nasıl belirlediniz? Sizce iyi konu nedir? Yüksek lisans atlamış gibi olduk ama aynısı yüksek lisans için de sorulabilir belki.
Evet. Hı hı. Yüksek lisanstan başlayayım o zaman. Yüksek lisansta tabii e, açıkçası konuyu ben kendim seçmedim. Hoca bir yön tayin etti bana. Ben de itiraz etmedim. Yani merak ettiğim de bir konuydu aslında. Hanefilik konusu. Hanefilik üzerindeydi benim çalışmam. Harisi'nin e, Müsned Ebu Hanife'si var. Ebu Hanife'nin temel hadis rivayetlerinin derlendiği kitap. Harisi'ye nispet ediliyor. İlk örneklerinden bir tanesi. Özşen hocamız sağ olsun, benim danışmanım Mehmet Özşen Hoca. Çok da istifade ettim kendisinden. Hala da çok yakın görüşürüm yani kendisiyle düzenli olarak da görüşürüz. Hocanın tavsiyesi üzerine bu konuya başladık ve o konuyu da devam ettik. E, doktora serüveninde tabii biraz daha konunun seçimi öğrenciye kalıyor gibi oluyor. Orada da ben Hanefilik çalıştım. Biraz da yön değiştirmeyi arzuladım aslında. Yani Hanefilikte belli bir bilgi sahibi oldum e, belli bir yere kadar. E şimdi başka aslında büyük çalışmayı da başka bir yere yoğunlaştırayım diye düşündüm ve yine ilk üç asır temel alarak bir şey çalışmak istedim. Çünkü biliyorsunuz bizim için ilk üç asır merkezdir yani. Bütün temel şeyler hep buralarda döner. Buraları iyi bilirsek bizim için ileriye dönük daha verimli bir çalışma ortaya muhtemel oluyor. Bundan dolayı da ilk aslında arzuladığım şey Muvatta çalış, Muvatta üzerine bir çalışma planlıyordum. Hatta taslağını falan da oturt, yani oturtmuştum aşağı yukarı. Üç farklı rivayetini, üç farklı mezhep bağlamında ele almayı planlıyordum. Niyetim öyleydi yani. Sonra benzer bir başlıkla konunun çalışıldığını, yani yeni çalışılmaya başladığını gördüm. Hatta duydum. Bunu da işte istişare neticesinde elde etmiş olduk. Marmara İlahiyat'ta Enes Hoca vardı. Enes Hoca ile konuşurken ya dedi yeni başladılar bu konuya dedi. Tabii benim orada bir hayal kırıklığı oluştu içimde açıkçası. Çünkü biliyorsunuz yani konu seçme bir, bir serüven yani bayağı düşünüyorsun ne yapayım, onu mu yapayım, bunu mu çalışayım, onu oku, şunu oku, bunu oku derken. Tabii o süreç bayağı vakit alıyor. En nihayetinde bir tane buldum diyorsunuz. Bir gidiyorsunuz başka bir arkadaş çalışıyor. Tabii ben şeye karşı değilim asla. Hani bir konu, birisi bir konu çalıştı, o konu başlık çalışılmaz diye bir şey yok bence. Yani o başka bir açıdan çalışır. Başka bir kafa yapısıyla çalışır. İşte siz başka bir kafa yapısıyla çalışabilirsiniz. Yani ikisi de güzel şeyler ortaya koyabilir. En azından konu farklı yönlerden çalışılmış olur. Ama tabii o zaman bir başka bir konu daha arka ikinci planda yedeğimizde vardı. O da Samsun İlahiyat'ta Abdülcebbar abi var. Abdülcebbar adı güzel. Onunla birkaç oturumumuz olmuştu. O süreçte İbn Abbas'la alakalı bazı çalışmalardan bahsetmişti. Kendisi de Ahmet bin Hanbel üzerinde çalışmıştı. Tefsirin aslı yoktur rivayetiyle alakalı bir çalışmaydı. İşte o çalışma sürecinde İbn Abbas'la alakalı bazı konulara değindiğini ve bu konuların aslında çalışılabilir olduğunu ve artık İbn Abbas'ın belki bir ekip olarak bile çalışılabileceğini söylemişti bize. Sonra onda bazı istişarelerde bulunduktan sonra İbn Abbas konusu üzerinde, İbn Abbas merkezli çalışmayı öncelemeye niyet ettim.
Sonra işte konunun ne olacağı, hani konu başlığının, çerçevenin nasıl olacağı hususunda biraz araştırma yapmaya başladım. İşte Türkiye'de yapılan çalışmalar, Arap dünyasında yapılan çalışmalar, Batı'da yapılan çalışmalar, işte Hint alt kıtasında yapılan bazı çalışmalara bakma imkanım oldu. Ama tabii mesela İbn Abbas denildiği zaman bir sahabe olması sebebiyle Türkiye'de çalışılmış olmasını bekliyorsunuz. Ama ilginç bir şekilde İbn Abbas da özellikle hadis başlığında Türkiye'de ciddi bir çalışma yoktu yani. Özellikle tez, yani lisansüstü düzeyinde. Benim garibime gitti yani ilk önce. Dedim yani İbn Abbas gibi bir konu çalışılmış olması lazımdı. Niye çalışılmamış diye. Ama çalışılmamış. Tabii olabiliyor böyle bazen şeyler. Sonra İbn Abbas üzerine çalışmaya karar verdik. Ve Rahile Hoca ile ben çalışmak istemiştim. Muvatta'dan dolayı. Onun için Rahile Hoca'yı seçmiştim danışman olarak. E, İbn Abbas konusunda da Rahile Hoca bana çok katkı sağladı sağ olsun. Onu da danışman konusu açılınca inşallah değineceğim orada. Yani bu bağlamda İbn Abbas'ı seçmiş olduk aslında. İbn Abbas konusunda çalışmayı seçmiş olduk. İşte bu konunun daraltılması tabii gerekti. Çünkü İbn Abbas hem küçük bir sahabe, genç bir sahabe, hem de sahabe tabi'in geçişinin önemli simalarından bir tanesi. Çok fazla öğrencisi var, çok fazla rivayeti var müksüründen birisi, Abadile'den birisi, pek çok meziyeti var. Onun için belli bir daraltma veya belli bir yönün öne alınması gibi söz konusu bir daraltmaya çalışma yapmaya niyetlendik ve hadis ilmiyle de daha yoğun bir alakası olduğu için rivayetlerin intikali konusunu tercih ettik. Yani İbn Abbas'ın rivayetleri nasıl ulaştı eserlere, bölgelere gibi. Sonra bu konuyu elhamdülillah seçtik ve çalıştık. Geçtiğimiz Mayıs ayında da tamamlamış olduk. Allah'a şükür.
Allah razı olsun hocam. Hocam İbn Abbas radıyallahu anh pek çok alan için derya deniz, hem fıkıh için hem tefsir için ve pek çok da malzeme ile karşılaştınız.
<coughs> Evet.
Bu kaynakları okurken nasıl bir sistem takip ettiniz hocam? Yani özellikle spesifik olarak da bir programınız, bir yönteminiz var mıydı?
Hı hı.
Fişleme, arşivleme ve tasnif etme konusunda.
Şimdi benim bilgisayarla biraz aram iyi hocam elhamdülillah. Biraz anlıyorum o işlerden. Üniversite biterken, lise, üniversite son sınıfta Bekir Hoca'nın bir teklifi olmuştu bana. Kuzudişli Hoca'nın. Bir hadis veri tabanı projesi vardı. Yeni başlıyordu o zaman. Buraya katılmanı e, istiyorum dedi. Ben de hoca söylediği için yani sormadım bile. Tamam hocam dedim. Sonra Yavuz Ünal Hoca aradı beni, projenin sahibi ve veri tabanına girmiş olması, veri tabanında çalışmaya başladım ve hala çalışıyorum yani. Kaç yıl geçti aradan. on seneyi devirdik yani elhamdülillah. Yani orada hadis veri tabanının prensibinin ne olduğunu, yani hadisler nasıl derlenir, toparlanır, nasıl tasnif edilir, e, ravi tasnif işlemleri, işte hadis tasnif işlemleri gibi konularda epey bir tecrübe kazandım. Bu süreçte yüksek lisansımda da bu konulardan istifade ettim, bu çalışmalardan, veri tabanından. E, özellikle doktora tezimde de o konu açılacaktır muhtemelen ileride. E, hadis veri tabanından oldukça istifade ettim. Üzerinde kendim çalıştığım için yani mutfak sayfasında da rahat rahat kullanabiliyordum. Bu açıdan bir hadis ve verinin nasıl birlikte işlenebileceği hususunda biraz tecrübe sahibi oldum. Sonra bilgi organize eden programlarla artık haşır neşir olmaya başlıyorsunuz belli bir yerden sonra. Çünkü dediğiniz gibi çok fazla veri var. Bunları akılda tutmak mümkün değil yani. Eski usul e, kağıtlarla fişlemek de bir yere kadar artık. Sonra işte e, Citavi ile aslında e, biraz ilgilenmiş oldum. Citavi üzerinden e, belli bölümleri yazdım. Sonra işte Excel'i çok yoğun bir şekilde kullandım. Çünkü Excel bayağı bir derya yani. Bayağı bir e, kullanım alanı var. Excel'de şu an e, halihazırda Doktora için oluşturduğum tablomu hala kullanıyorum. Yani hala birçok çalışmamda istifade ediyorum kendisinden. Yaklaşık e, üç yüz altmış üç yüz yetmiş satıra yaklaşık otuz sütunluk bir veri var orada. Yani bunu çarptığınız zaman müthiş bir veri çıkıyor ortaya. Bunu hala kullanabiliyorum ve bu şey yani tasnif ederken vesaire çok işime yarıyor. Bunun dışında biraz Zotero kullandım ama e, Citavi bunun daha iyi olduğunu gördüm Citavi'nin. Sonra ben e, tezde e, görmüşsünüzdür muhtemelen sosyal ağ analizleri e, üzerinde çalıştım epeyce. Sosyal ağ analizlerini kullanırken de dijital beşeri bilimlerin bazı programlarını kullanmak gerekiyor. Bundan, bunlar arasında da bir iki tanesi ağ analizi bağlamında bayağı e, kullanılan program. Bir tanesi Pajek, Pajek, diğeri de Gephi programı. Ben sosyal ağ analizleri eğitimlerine ilk Pajek'le başlamıştım aslında. Slovakların yapmış olduğu bir program. Bir tane Hasan Güçlü diye bir hoca vermişti dersini bize onun. Tıp doktorudur kendisi. Ama biraz şey yani program çok kullanıcı dostu değildi açıkçası. Onun için alternatif bir program olan Gephi ile ilgilenmeye başladım. O dönemde yine benimle aynı dönemde savunan, ben de bir hafta sonra savundu. Elif Hoca vardı. Elif Aksever. O da Q F D'si çalıştı. O da Gephi kullanarak, sosyal analiz kullanarak çalıştı sistemde. Onun mesela o Gephi'yi kullanıyor, ben Pajek'i kullanıyordum. Sonra bir baktım hocam dedim hani bunları bir mukayese edelim. Elif, Elif Hoca'nın da tavsiyesi üzerine Gephi'ye dönüş yaptım ve Gephi üzerinden çalışmaya başladım. Bu ağ analizleri de belki ileride tekrar konu açılır. Müthiş bir alan açıyor size. Yani mevcut veriyi bizim mesela tutup hepsini bir araya getirip değerlendirmemiz çok zor. Ama program bunu çok büyük bir ustalıkla yapıyor. Ve artık sizi geri kalan şey oluyor. Yani bunu al, belli tasniflere oturt ve yorumla yani artık sonucu gör. E, bu açıdan bu programlardan çok istifade ettim açıkçası. Özellikle Gephi'den dijital beşeri bilimler bağlamında e, tezin beş bölümlük bir tezdi benimki. üç bölümünde yoğun bir şekilde kullanmış oldum Gephi'yi.
Razı olsun hocam. Hocam bir diğer sorumuzda biraz önce değindiniz. Akademik rehberlik açısından danışmanınızdan neler öğrendiniz?
Hı hı.
Ama siz farklı hocalarla da kıymetli isimlerle yakından çalışma imkanı bulmuşsunuz. Bekir Hoca olsun, Mehmet Özşenel Hoca olsun, Rahile Hoca olsun. Bu, bu hocalardan ne öğrendiniz şeklinde biraz daha icmali bir soru şeklinde soralım hocam.
Allah razı olsun abi. Şimdi e, aslında buraya şuradan başlamak istiyorum müsaadenizle. Bu hadis veri tabanında ben çalışmaya başlayınca Türkiye'deki pek çok hadis hocasıyla çalışma imkanı da aslında yakalamış oldum. Hocalar doğrudan işte telefonla arayarak veya mesaj atarak bazı konularda işte veri tabanıyla alakalı sorular soruyordu. Hocalarla görüşme imkanımız oluyordu. Bunların arasında mesela Kemal Sandıkçı Hoca'yla rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Mesela aşağı yukarı iki seneye yakın birlikte çalıştık hocayla. İşte Ensar'da onun yanına gidiyordum veya işte Meridyen'e gidiyorduk, beraber buluşuyorduk hocayla. İşte zaten Yavuz Hoca e, halihazırda hala sistemin e, başında. Yavuz Hoca ile uzun müddet beraber çalıştım. Hatta hoca sağ olsun e, tez savunmama da e, iştirak etti. Davet etmiştik kendisini. E, veri tabanından da istifade ettiğimiz için hocanın da bulunmasını arzu ettik. E, yani e, pek çok açıdan hocalarla bir arada çalışma imkanı buldum ve her hocadan farklı bir şey öğrenmiş oldum. Bir şey deneyimlemiş oldum aslında. Benim esas en uzun çalıştığım doğal olarak danışmanım. Yani Rahile Hoca'ydı benim danışmanım. Yani Rahile Hoca e, benim için hala hoca skalasında ilk yerlerde yer alır yani. E, Hem e, disiplinli bir hoca, ne çalıştığını görmek istiyor, seni düzenli çalıştırmaya teşvik ediyor. Hem de rahat bir hoca, yani seni rahat bırakıyor. İşte şunu yap, bunu yap, böyle emir verir gibi bir tarzı hiç olmadı elhamdülillah. Hep böyle e, iyi bir tavırla, yani işte beni bir ablan gibi gör, işte beni aileden biri gibi kabul et. Yani hep böyledir. Mesela Rahil Hoca bana e, akşam mesaj atar, sabah mesaj atar, ben ona atarım. Yani bizim aramızda e, şey yoktur yani işte saat, zaman mefhumu yok. Hoca da gece çalıştığı için ben de gece çalışıyorum genelde. Gece birde ikide mesela hocayla biz konuştuğumuz falan çok olmuştur yani. Hoca bu konuda çok rahattı elhamdülillah. Biz o konuda bize çok, beni çok rahatlattı yani. Çünkü bazı danışmanlar kendi dönemimizdeki arkadaşlarımızla görüyorduk mesela. Biraz daha farklı davranışlar sergiliyordu ve bu e, öğrenciyi yorabiliyordu veya işte öğrencinin motivasyonunu düşürebiliyordu. Elhamdülillah Rahil Hoca benim motivasyonumu hiç düşürmedi. Aksine hep vitesi yukarı taşıdı. Yani bu bağlamda hocanın aslında pozitif bir yapıya sahip olması, yani öğrenciyle devamlı yakın ilişki kurması, öğrenciyi yani sanki aileden gibi görmesi. Çünkü artık yani pek çok zaman belki aile fertlerinizden çok daha fazla görüşüyorsunuz danışmanınızla. Özellikle son senelere doğru çok yoğun bir görüşme söz konusu oluyor. Ben de düzenli çalışmaya gayret ediyordum. Yani hocaların mesela şeyleri vardır. İşte şu kadar saat çalış, bu kadar saat çalış. E, biz aslında iş temelli çalışıyorduk daha çok. Benim temel bir çalışma disiplinim vardı. Diyordum ki ben haftalık ortalama otuz kırk saat arası çalışmam lazım. Şimdi böyle olunca e, kendimi ona göre planlıyordum. Ama danışmanım da bu hususta bana çok destek oldu. Ve tavsiyeleri, işte yönlendirmeleri. Mesela diyelim ben sosyal analiziyle ilgili çalışıyorum. Bana diyor ki İşte bak diyor Tuğba var diyor bu konuda. E, herhangi bir sorun olursa hemen Tuğba ile iletişime geçebiliriz. Tuğba Saraçoğlu Hoca. O da sosyal analizlerin Türkiye'deki ilk örneklerinden, ilk örneklerini çalıştı. İbn Sa'd çalışmıştı o. İşte mesela diyelim başka bir konu çalışıyoruz. Hemen Rahil Hoca diyor ki bak diyor bu konuda şöyle bir araştırma var. E, hemen seni hocayla görüştürebilirim. Yani hoca mümkün mertebe yani ben sadece makaleyi veya sadece tezi okuyarak beni bırakmadı. İşte yazarıyla görüşmeme imkan sağladı. Sonra konuyla ilgili ileri seviye araştırma yapmama imkan sağladı. Mesela yurt dışında diyelim bir ihtiyacım oldu. Hemen hoca mesela onu çözebiliyor. Hocanın network'ü de geniş elhamdülillah. O konularda da çok e, iyi, iyi, bayağı fayda sağladı. Bir de bizim hocayla iletişimimiz elhamdülillah bayağı iyi. E, zaman zaman mesela işte evine davet ettiği oluyor. Yani gel buraya uğra falan tarzında. E, bir ikili ilişki eğer bence danışmanla güzel bir ilişki kurulduğu zaman bu teze çok katkı sağlıyor. Yani bunu sadece şey olarak düşünmeyelim. İlmi anlamda bir katkı olarak düşünmeyelim. Muhakkak ilmi anlamda her e, danışman hocamızın e, çok büyük katkısı var teze. Yani teze ortak gibi bir şeyler zaten bir nevi. E, burada aslında biraz daha manevi bir destek söz konusu. Yani hoca manevi yönden çok destek olunca bu da sizi tezi işte bitirmeye yönelik e, teşvik ediyor aslında bir nevi. Hocaya e, bu anlamda biraz daha e, bağlanıyorsunuz. Bir de ben e, Rahil Hoca'nın ilk doktora mezunuyum. O anlamda da hocayla bir ünsiyetimiz oluştu elhamdülillah.
Hocam doktora zaten başlı başına bir gündem ve meşgale. Bir de ilaveten hadis veri tabanı gibi diğer projeler var. Belki mu- muhtemelen bizim dinleyicilerimiz de hadis veri tabanını bilahare dinlemek isteyeceklerdir. Şahsen ben heveslendim yani. E, nasıl tekrar bu kanalda belki konuşuruz hocam.
İnşallah hocam.
E, bu kadar gündemin yanında hocam aileye vakit meselesi var.
Mümkündür hocam.
E, bir de müstakil olarak sizin göreviniz var.
Evet.
Oraya vakit ayırıyorsunuz. Bu ikisini nasıl idare ediyorsunuz? Diğer sorum.
<coughs>
Ettiniz daha doğrusu. Elhamdülillah bitti. Doktora da.
Allah'a şükür. Bizim şey vardı, Ömer Hoca var, Marmara İlahiyat'ta asistan. Doktora bitince şey demişti. Allah herkesi bu yükten azat etsin böyle. Gerçekten o şey yani son duadır. Allah bu yükten bizi azat ediyor. Zamanlı gelince siz de olacaksınız, hepimiz olacağız yani. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir veri tabanında benim yoğun bir çalışmam vardı. Hala da yoğun bir şekilde çalışıyorum veri tabanında. Çünkü çok iş var yani orada yapılacak. Düzenli olarak çalışmaya gayret ediyoruz. Ee, tez var dediğiniz gibi. Yani haftalık otuz kırk saat ayırmak gerekiyor buna. Ki minimum ayırmak gerekiyor. Belki daha fazla ayırmak gerekiyor. Bir taraftan aile var. İki tane çocuğum var oldu benim bu süreçte, doktora sürecinde. Ee, mesela eşim de benim öğretmendir. Çalışıyor mesela bir taraftan. O da mesela etki ediyor. Yani pek çok e, iş çıkınca üst üste bu sefer sizin zamanınız iyice daralmaya başlıyor. İşte benim bu veri tabanı sayesinde pek çok hocayla tanıştım demiştim ya. Hocalardan bir tanesi şey demişti. Geceler uzun. Yani az uyu, iş yap anlamında. E, şimdi ne yaptık biz de abi? Eve geliyoruz mesela. İşte çocuklarla meşgul oluyoruz. Bu konuda Enes Hoca'nın da bir tavsiyesi vardı. Kendi uyguladığı bir şey. Ben onu mesela biraz kopyalamaya çalıştım kendi hayatıma. Özellikle işte ben eve iş götürmemeye çalışıyorum diyordu. Çünkü onların hakkı da var. Onların da hakkı e, bakidir üzerimizde. Bu işte ayrı bir şey. Ama tabii benim mesleğim gereği dışarıda da yani okulumda da öğretmenlik yaptığım için bu işlere zaman ayırmak için çok fazla vaktim olmuyordu açıkçası. Belli bir dönemde okul bana biraz e, yardımcı oldu ve e, yani bazı derslerim biraz daha azalttılar ve bu anlamda benim işte biraz birkaç günüm boşa çıktı. O anlamda mesela çalışma imkanım oldu. E, ve böylece toparlamaya çalıştık işte gece geç saatlere kadar. Mesela bende alışkanlık oldu artık. Çoğu gün ikiden önce mesela hiç uyumam yani. Niye? Doktora sürecinde özellikle son iki üç yıl boyunca hep alışmışım o saatlerde yatmaya. Bünye de alışmış. E mesela bir iş yapmasam bile uykum geç gelmeye başlıyor. Çünkü oturmuş vücut. İnşallah yavaş yavaş düzelteceğiz bunu. Yani bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorduk. Yani vaktin bereketlenmesi için hem dua ediyoruz. Çünkü yani zaman yirmi dört saat ama ya işte belki Ali Hoca'ya otuz saat, belki <laughs> Mehmet Emin Hoca'ya yirmi saat, belki işte bana on beş saat değişiyor yani bu kişiden kişiye göre değişiyor. Ben Allah'tan hep dua ettim yani Rabbim benim zamanımı bereketlendir, benim zamanımı daha iyi kullanabilmemi nasip eyle diye. Bir de lise yıllarında bir tane hocanın ismi hiç aklıma gelmiyor, kitabın da ismi aklımda yok. Zaman Planlama diye bir kitabını okumuştum. Ya işte şey diyordu orada. Orada en çok aklımda kalan ve zihnimi zihnimde bir yere yerleştirdiğim şöyle bir kaidesi vardı. İnsan diyor her dönemde diyor şu üç planı yapması lazım. Benim kısa vadedeki planlarım neler? Orta vadedeki planlarım neler? Uzun vadedeki planlarım neler? Bunları düzenli planlayabilirseniz diyor. Ondan sonra planlara sadık kalabildiğiniz ölçüde zamanınızı daha iyi değerlendirmeye başlarsınız diyordu. Öyle bir ifade vardı. Bu bende bir şey oluşturdu yani. Bir demek ki o zamandan aklımda kalmış. Hep böyle planlamıştım çoğu şeyimi. Pek çoğunu elhamdülillah belirli zamanlarda, bazen biraz daha erken, bazen biraz daha genç, hayat meşgalesine bağlı olarak elhamdülillah tamamlamış olduk. Bazıları hala devam ediyor. Ama bu işte zaman meselesini ben şöyle düşünüyorum biraz daha çok. Şimdi ulemanın yani hayatlarında sergilemiş oldukları işte ilmi faaliyetleri görünce, işte birikimlerini, eserlerini görünce, mesela İbn Ebi Dünya falan, yani bir güne dört beş sayfa falan yazması gerekiyor adamın yani. Bütün külliyatı gördüğünüz zaman Suyuti'nin vesaire. Ya bu adamlar bunu nasıl yapıyordu yani? Onların da yirmi dört saati vardı. Bizim de yirmi dört saatimiz var. Evet, bizim farklı meşgalelerimiz vardı. Onların da farklı zorlukları vardı. Hep şu aklıma geliyor. Demek ki zaman kendi içinde artan veya azalan bir şey, bereketlenen bir şey. Bunu ne kadar biz kendimiz bereketli hale getirebiliriz? Belki biraz da onun derdinde olmak gerekiyor. Belki biraz klişe olacak ama vakit az, iş çok ama bunun bir yöntemini kişisel olarak bulmamız gerekiyor. Yani herkesin kendi çözmesi gereken bir problem bu. Ben belki bir yere kadar çözmüşümdür. Belki daha iyi olur. Allah'tan yine daha iyi olmasını ümit ediyorum yani.
Hocam.
Bu, bu süreçte tabii aile de biraz yıpranıyor. Çünkü ailenin çok fedakarlıkları oluyor. Özellikle eşim hakkını teslim etmek lazım. Pek çok zaman fedakarlık yapmıştır yani. Bir de benim şöyle bir şeyim oldu. Yani benim mesela hayatımda İslam çok az bir yere tekabül eder. İşte kütüphaneye gitme gibi bir şeyim, alışkanlığım çok fazla yok. Yani gerektiği yerde işte şu kitaba bakmam lazım, buna bakmam lazım diyorsam giderim. Onun haricinde ben her yerde ders çalışabiliyorum. Yani masada da çalışırım, yerde de çalışırım. Gürültülü bir ortamda da çalışırım. iki üç tane işi aynı anda yapamıyorum. Öyle bir özelliğim yok. Ama bir ortamda gürültü var yok beni çok önemsemez yani. Ben kendi işimi yapabilirim. O açıdan Allah'ın bana lütfu olarak görüyorum ben onu. Herhalde yoğunlukları ancak belki de böyle aşabilmişimdir birçoğu zaman. İşte yan tarafta biri konuşuyor, biri muhabbet ediyor. Ben orada kendi işime bakabilirim yani. O açıdan işte evde de çalışabildim, okulda da çalışabildim, yolda bile çalışabildim. O anlamda benim için elhamdülillah bu istifadeli bir özellik oldu açıkçası.
Allah yardımcımız olsun hocam. Kıymet.
Amin cümlemizin hocam.
Hocam doktora çalışmanız size ne kattı önce ve bu çalışmaya okuyacak arkadaşlar ne kazanmayı beklesinler? E, doktoranın sonuna doğru İbn Abbas radıyallahu anh'ı gördünüz mü rüyanızda?
<laughs> Şimdi hocam şöyle, e, hadis çalışmak özellikle bana veriyi değerlendirme prensibi kazandırdı. Yani bilgiyi değerlendirme prensibi kazandırdı. Bu bana şu işe yaradı benim için. Ben herhangi bir konuda, bütün hadislerimiz böyledir muhakkak. Herhangi bir konuda değerlendirme yapmayı kendimde hak sahibi buluyorum artık. Niye? Çünkü bir veri var ve ben tarihçi gözüyle buna bakıyorum. Bu veriyi okuyorum. Bunun doğruluğunu, yanlışlığını belli bir orana kadar kontrol edebiliyorum. Yani bu aslında benim hayatıma İncâkum binebin fasikin e, ayetiyle bağlantılı bir katkı sağladı açıkçası hadisçi olmak. Çünkü bir bilgi geldiği zaman biz bunu nasıl teyit ederiz? Bu bilgi bizim için e, ne kadar doğrudur? Bu bilgi acaba başka bilgilerle e, işte çatışıyor mu? Biz hangisini tercih edeceğiz? Cem etme imkanımız var mı ve benzeri. Yani hadisçi olmanın gereği olarak bir bilginin değerlendirme hususunda hadisçilik benim elhamdülillah çok işime yaradı. Hala da işime yarıyor. Yani araştırma yöntemi olarak e, çok istifade ettiğim bir alan aslında. E, normal şartlarda doktora benim hayatıma ne katkı sağladı? Ben erken dönem çalışmak istiyordum. Bu, bu, bu benim için bir imkan oldu İbn Abbas çalışarak. Hem bir sahabi çalışmış oldum. Yani bir sahabinin e, üzerinde durmuş oldum. Onun bereketini umuyorum. E, hem bir erken dönem çalışmış olması vesilesiyle Hicri ilk açısına dair temel meseleleri tanımış, görmüş ve e, bu meselelerin çoğuna, çoğu hakkında bilgi sahibi olmuş oldum. Bazı detaylar tabii e, hepimizden e, kalkmış durumda. Bilemediğimiz şeyler oluyor illaki. Bu anlamlarda çok istifade ettim elhamdülillah doktora sürecinde ve bu bir şey yani Doktora süreci aslında belki atladık aralarda ama ifade etmek isterim yine. Sadece hocalarla öğrenebileceğimiz bir şey değil. Yani arkadaşlardan da, dostlardan da öğreniyoruz aslında bu süreçte. Bizim bir e, ekibimiz vardı. İşte Muhammed Sadık Özbek, Recep Özpınar, Abdullah Can. Ben dördümüz aynı sınıftaydık. Ve biz mesela yeterlik dahil bütün çalışmalarımızı, çoğu yani okuma çalışmalarımızı bu ekiple beraber yaptık ve biz birbirimizden de çok şey öğrendik. Diğer arkadaşlarımızdan da öğrendik. Yani öğrenmenin yani rivayetül e, akran muhabbeti var ya, küçükten rivayet, büyükten rivayet. Küçükten de oluyor. Bizim için de hala geçerli yani bu. Yaşıtlarımızdan da oluyor, büyüklerimizden de oluyor. Bu da bize çok katkı sağladı ve doktora sürecinde bu anlamlarda elhamdülillah bayağı tecrübemiz oldu. E, İşte dediğim gibi sahibi çalışmanın da vermiş olduğu bir bereketle böyle bir çalışma bizim için bayağı yetiştirici olduğunu ümit ediyorum. Özellikle sosyal ağ analizleri bağlamında dijital beşeri bilimler üzerinde çalışmış olmak da ileriye dönük hadis araştırmalarında bana yeni bir kapı açtı. Çünkü Türkiye'de bildiğim kadarıyla hadiste bu işi çalışan bir Recep Hoca vardı. Recep Şentürk Hoca. Bunu ilk Türkiye'ye getiren de kendisidir zaten iki bin yıllarında. Tabii ondan sonra çok farklı bir yöne evrildi bu mesele. Ve özellikle benim bildiğim Elif Hoca ve benim dışımda hadiste çalışan, dijital beşeri bilimlerinde çalışan pek insan yok açıkçası. E, bu da bu alanda bizim için şey oldu yani. Hani derler buralar dutluktu falan diye. Bizim için şu an bir, bir, bir boşluk var burada. Yani pek çok konuyu ben biriktirdim doktora sürecinde. Şu an ara ara onlara giriyorum. Bakıyorum şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım falan. Önü açık bir alan. Yeni çalışacak arkadaşların özellikle bu dijital beşeri bilimlerden, yapay zeka çalışmalarından mümkün mertebe yüksek oranda ifade etmesi gerekiyor ki. Çünkü devir değişiyor, yenilikler oluyor. Biz buna ayak uydurmaya çalışmamız lazım. Yoksa belli bir oranda artık geçmişi tekrardan başka bir şey yapamayacak hale gelebiliriz. Bu da bir tehlike açıkçası bizim için. Bu anlamda doktora bana bu anlamlarda, bu alanlarda özellikle çok katkı sağladı diyebilirim. İbn Abbas'ı gördüğüm meselesine gelince İbn Abbas'ı rüyamda göremedim ama kabrine gittim doktorayı bitirdikten sonra. Hatta şeyden Marmara İlahiyat'tan Aynur Hoca ile beraber gittik ikimiz. Birkaç arkadaşla beraber. E, orada Taif'e gidip İbn Abbas'ın huzuruna vardık. Oraya gitmiş olduk yani.
Allah kabul etsin hocam inşallah.
Amin cümlemizin inşallah.
İstifadesi bol olsun.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Başta bizim ardından tüm ilim talebesi arkadaşların e, istifade nasip olsun inşallah. Hocam benim sorularım bu kadar.
Amin hocam.
E, hocalarımın soruları ekleyecekleri varsa.
Abi ben hiç kimseyi konuşturmadığım için <laughs> kimse konuşamadı şu anda.
Estağfurullah hocam, Allah razı olsun. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bu imkanı sağladığınız ve e, bu programları e, yürüttüğünüz için ayrıca sizden teşekkür ediyoruz. Nukkad Meclisi'nin hem e, YouTube hem Twitter sayfası var. Oraları da takip ediyoruz. Programlarınızı da izliyoruz. Allah razı olsun. Çok güzel işler yapıyorsunuz. İnşallah vites yükseltmenizi bekliyoruz yani. Bizim hadis camiasında e, böyle çalışmalar yok. Bu ilk aslında bir nevi. E, İnşallah daha güzel yerlere gelecektir yani.
Buralarda, buralarda dutluktu hocam.
İnşallah.
<laughs> Aynen buralarda tuttuk.
Cümleten herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Hem dinleyicilere hem haziruna.
Allah razı olsun.